Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının son 10 günü içerisinde bulunuyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu son 10 güne girdiği zaman daha çok ibadette yoğunlaşırdı. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ dehalel aşru ahyel leyle ve yıqâze ehlehu ve şeddel mi'zara. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son 10 güne girdiği zaman geceleri ihya ederdi. Geceleri ibadet yapardı. Ailesini, ev halkını da uyandırırdı. Onlar ibadet yapsın diye. Bu ibadete yöneldiğinden dolayı ailelerinden olan ilişkisini de keser, ibadete devam ederdi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men gâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan'ın gecelerini ihya ederse, ibadetle geçirirse, karşılığında sevabını Allah'tan beklerse Allah onun geçmiş günahlarını affeder. Evet, demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu son 10 günde ibadete yoğunlaştı, ailesini de bu konuda uyardı. Bizler de bu son fırsatları değerlendirelim. Çünkü Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı. O Kadir Gecesi de Ramazan ayı içerisinde gizlenmiş. Ve özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Başka bir rivayette son 10 günün tek gecelerinde, bir rivayette de Ramazan'ın 27. gecesinde, 26-27'ye bağlayan gecede arayın. Biz genelde o gün kutluyoruz. Ama o Kadir Gecesi'ne tam isabet edebilmek için özellikle son 10 günü her gece Kadir Gecesimiz gibi değerlendirirsek, ibadetlerle geçirirsek o Kadir Gecesi'ni yakalamış oluruz umulur ki. Tabi geceleri ihya etmek şu şekilde olur. Özellikle teravih namazını kılalım. 20 rekat teravih namazını kılalım. Zaten sahura kalkıyoruz. Sahur da aynı zamanda teheccüd namazı vaktidir. Sahura da biraz erken kalkarsak, bir de teheccüd namazı kılarsak 2 rekat olur, 4 rekat olur, daha fazla olabilir. Bu teheccüd namazını da kıldığımız zaman ara yerlerde de bol bol dua edersek, tesbih çekersek böyle geceleri de ihya etmiş oluruz. Diğer günlerdeki gecelerden farklı değerlendirmiş ve umulur ki o Kadir Gecesi'ne de isabet etmiş oluruz. Tabi bu Ramazan'ın son 10 gününde bir ibadet daha var. İtikaf ibadeti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra her sene Ramazan ayının son 10 gününe itikafa girerdi.
İtikaf nedir? İtikaf son 10 günde ibadete niyet etmek. Yani dünyalık işlerden, dünyalık işleri bir tarafa bırakarak ibadete niyet etmek, ibadet hali üzere olmak. Tabi bu itikaf ibadet normalde erkekler camide itikafa girmesi lazım. Kadınlar da evinin bir köşesinde, bir müsait olan bir odasında. Bu sene camilerimiz kapalı olduğu için camilerimiz şu anda müsaade edilmediğinden dolayı erkekler de yine evinin bir köşesinde itikafa girebilirler. İtikaf için niyet etmek gerekiyor. Niyet edip işte Allah rızası için bu itikaf ibadetini yapmaya şeklinde itikafa niyet edilir. Tabi tam itikaf için 10 gün, yani Ramazan son 10 günü yapmak lazım. Fakat isteyen yarım günde niyet edebilir. Bir gün, iki gün şeklinde de itikafa niyet edilebiliyor. Tabi kişi itikafa niyet ettiği zaman özellikle ibadetle, namaz kılarak, kaza namazları varsa kaza namazı kılarak, nafile namaz kılarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, tesbih çekerek, özellikle bol bol dua ederek ve tefekkürde bulunarak zamanını değerlendirmesi lazım. Özellikle televizyondan ve internetten, işte sosyal medyadan uzak durmak lazım, böyle dünyalık şeylerden. Ama kişi bu süreçte istiyorsa yine televizyondan Kur'an-ı Kerim dinleyebilir, dini sohbetlerde dinleyebilir. O şekilde de değerlendirebilir. Ama özellikle malayani şeylerden uzak durmak lazım. Ev hanımları da yine itikafa girebilir. Evde ev işlerini, yemeği yapacak kimse yoksa yine o yemeğini yaparak, ev işlerini yaparak ara yerlerde o itikafını yine devam ettirebilir. Evet, bu itikaf sünnette müekket bir sünnettir. Yani bir Müslümanların bir kısmının yapmasıyla diğerlerinin üzerinden düşen kifayi sünnet dediğimiz çeşitlerinden birisidir. Özellikle bu son 10 günde değerlendirebilmek için bunu da yapmaya gayret edelim. Peygamberin bu sünnetini uygulamaya çalışalım inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan ayına varıp da bayrama, Ramazan bayramına günahları affolmadan varana yazıklar olsun diyor. Demek ki bu Ramazan ayını iyi değerlendirirsek, özellikle bu son 10 günü iyi değerlendirirsek, iyi ibadetler yaparsak günahlarımız affolmuş bir şekilde bayrama ulaşma fırsatımız var. Rabbim cümlemizin oruçlarını kabul eylesin. Bu son 10 günde daha iyi, güzel ibadetler yapmayı, gecesiyle, gündüzüyle ihya etmeyi, değerlendirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Sağlık, sıhhat içerisinde Ramazan bayramına ulaşmayı, günahlarımız affolmuş olarak ulaşmayı Rabbim nasip eylesin değerli kardeşler.